Sayın seyirciler, Elazığ Demokrasi Meydanı'nda demokrasi nöbeti tutan yaklaşık 4000 vatandaşa Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarafından kavurma ikramı yapıldı. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, halkın her şeyin en iyisine layık olduğunu belirtti ve Türkiye'nin demokrasi mücadelesine sonuna kadar destek vereceklerini söyledi.
Elazığ Demokrasi Meydanı'nda nöbet tutan vatandaşlara Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yapılan ikrama ETSO Başkanı İdris Alan, Yönetim Kurulu, meclis üyeleri ve binlerce vatandaş katıldı. Başkan Alan ikram sonrası yaptığı değerlendirmede, Türk insanının dünyaya örnek olduğunun altını çizerek bu millet 15 Temmuz gecesi asker kıyafetli teröristleri geri püskürtmüştür. Milletimizin gönlündeki irfan, iman ve vatan sevgisi bu belayı, darbeyi bertaraf etmiştir. Bu halk bütün dünyaya bir vatana, bir toprağa ait olmak ne demektir, bayrak ne demektir, insan ve onu var eden değerler ne demektir çok iyi göstermiştir dedi. Başkan Alan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası olarak Sayın Valimiz öncülüğünde, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımız ve iş dünyası olarak yapılacak tüm çalışmalara ve atılacak tüm adımlara hazır olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Felaketin ve uçurumun eşiğinden dönen ülkemiz için artık aydınlık bir dönem başlamıştır diyerek bu vesileyle 24 saat bu ülke için, demokrasi ve geleceğimiz için nöbet tutan bu aziz millete Elazığ İş Dünyası olarak bir kez daha kalbi teşekkürlerimi sunuyorum şeklinde konuştu.